Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Critical Ops oynuyoruz. Ee, hemen videoya geçelim isterseniz. Ee, bu sefer e, e, şey oynayalım. Silah oyunu. Bugün bir farklılık olsun. Ben e, silah oyununda çok iyi değilim. Böyle her herkes killer, killerimi falan çalıyor. Gıcık olanlar e, yorumlara yazsın kill çalındığında. <clears throat> Neyse. Başlayalım. <clears throat> E, sesim birazcık bozuk geldiyse galiba şey hasıyorum. Hmm, özür dilerim ondan dolayı. Süleyha mı? Süleyla mı? Oha be kardeşim, bir destur be ya, bir destur be ya. Arkalıyoruz, arkalıyorlar ya. Bir destur kardeşim yani. Oo, burada birisi ölmüş, dikkat edelim. Şurada adam gördüm. Tamam. Oo. Hayır, şarjörüm bitti. Hayır. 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 Dur. Dur. Ya abicim kilimi abicim kilimi çalıyorsunuz işte, sonra böyle oluyor yani. Seviye atlayamıyorum. Eyvah, dur. Dur dur dur. Aa, sıkıyorum. Oha. Pompdan öldürüyorlar adam. Abicim orada adam vardı. Kaç abicim, kaç kaç kaç. Bu oyunun amacı kaçmak, kaç. Abicim neden donuyorsun oyun, kaç kaç. Abicim var ya şu yüzden. Lan lan gidilmiyormuş ya. Oha, gidilmiyormuş. Adam A F K mı? He, değilmiş, tamam. Aa, birisinin bağlantısı kesilmiş. Arkala helal. Avgucu geçti, dur. Şöyle bir bakalım. Avuglu. Hadi. Tamam. Sıkıyorum rastgele şu an. Şurada düşman var, alın ona. Yuh. Aa, lan oha ama. Sıkıyorum. Hele şükür öldü ya. Vurun kardeşim onu. Canımdaymış var ya, iyi ki aldılar. Aa! <laughs> Ulan. Aa, adam.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Kız, kız da neymiş be ya? Yuh. Züleyha'ya bak. Züleyha Killers. <laughs> Neyse. <clears throat> Ee, bir tane daha maç atalım. Ee, bu sefer orta dereceli de şey olsun. E, antrenman modu orta derece. Tamam. Şöyle girelim. Kolaya girmeyeceğim tabi. Orta iyidir. İnşallah güzel bir maç geçer yani ortada. Galiba gerçek oyuncular var burada antrenman moduna giren. Bot varsa zaten şaşarım. Çünkü botlar e, kolay modda oluyor. Orada galiba yine gerçek oyuncular ama onlar e, bayağı üst seviye galiba. Bir nişancı tüfeklerinden Urantio. Tamam. Urantio iyidir. Şöyle ben geçeyim. Efendim bir saniye. Karşı cephede hop bir adam. Lan hele şükür be, öldü, dur. Dur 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 dur. Kapat dürbünü. Hafiften gösteriyorum. Dur. Ayda kafamdaki hareket olmadı. Ayda dur. Adam hayır. Headshot. Tabanca. Desert Eagle. Abicim nesin sen böyle ya? Bug falan mı var? Arda arda ateş etmiyor bu. Bakın basıyorum. Bug var galiba, neyse. Bakalım. Üü, karşı cephe dolu. Taramayın adam. Ayıp lan. Ta of. Dur abicim, eyvah. Aldım. Tamam, bu sefer taramalı mı alsam? Hmm, hafif makinalıdan P doksan, tamam sen gel.
Ortada kolay gibiymiş be. Bir kere öldük daha yani. Dur. Aa, şuradan adam adam gözüktü. Alın onu. Alın, tamam, güzel. Orada adamın sniper varmış. Sniper lan ortada geziniyormuş. Kaç abicim, kaç abicim, hayır. Hayır, kaç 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 abicim, tamam. Şimdi gelin. Ee, yuh. Tamam, ee, pompalılar. Ee, sen gel süper doksan, süper doksan. Ne iş görürsün sen. Tamam, bir tane koy, iyi. Şarjörümüzü de fullledik. Baskın baskın baskın. Baskın düzenledik. Pompalı baskını. Pompalı baskını. Pompa pompalı baskını. Vaa, vuruyorum lan, oha ama. Vur vur vur. Öldür lan, öldür lan, öldür lan. En iyisi öldürsen zaten. Ben böyle birazcık hareketlensem de işe yaramaz. Tamam, tüfekler. A K tamam. H K falan da değil, A K. Of abicim, nerede do? Oo, burada keskin nişancı tüfeği çalışır. A K ile baskına gidilir. Yolumuzda da birkaç adam olsa ya. Şöyle çalsak falan. Birkaç dedim bak, bir iki tane. Tamam gel. Aha. Tamam, vurduk bayağı. Dur. Oh. Aa, aha dur. Şu aradan sıktık, öldürdük. Aa tamam, neyse, şarjör bitiyordu, iyi bari. <laughs> Dur. Oradan bir e, S şunu. O bu iyiymiş, tamam, güzel. Şöyle. Yuh, ben de tarıyorum abicim, gelmiyor, neden ölmüyor? Ha. Tamam, M on dört. Bu kırmızı değil zaten. Bir dakika, ben karşı cepheye gidiyorum, siz baskına gidin. Çünkü bu keskin nişancı tüfeği burada kes. Lomi varmayı öldürdü. Mis gibi, dur. Oy daha dur. Lan vuruyorum oha ama. Oyun, ben senin bug'ına başlayacağım ama yani. Gel abicim, burası nereye çıkıyor? Bir dakika.
Çak çak çak. Hı. Nasıl abicim, kill benim değil mi? Oh. Ne oluyor abicim? Tam öldüğü anda, tam öleceği anda biz de sıkıyoruz. Neden bize yardım vermiyor? Neden vermiyor ya? Hayda dur. Eyvah. Çak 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 çak. Desert Eagle, Desert Eagle. Eagle, Eagle, Eagle. Aa, ke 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 yeah. Yeah. Şunu vurmam gerek. Eyvah. Çak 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 çak. Şarjör değiştir. Baskına geldi. Tarafta adam vardı. Aldılar mı lan? Dur. Hı. Oha. Hmm, my gosh. E, tüfeklerden bir. Hadi M dört'le baskına gidiyorum. Dur lan, arkanda adam var, görmüyor musun? Dur. Ya. Korktum oğlum. Dur. Ayda döndük dolaştık. Ah. Şuradaki şey var ya, bazen adam sanıyorum. Ah, şimdi gerçek adam geldi. Kaçtı abicim, bir saniye. Lan. Tamam, altmış beş canım var. İyi ki kalkanım varmış abicim. Ee, şuradan ben sizin şeye bir dalacaktım. Hmm. Özür dilerim, böyle yan baskın gibi bir şey olacak. Abicim işte. Aa! Aa! Of, aldım be. İyi bari. Dur. Burada adam olur olmaz. Aa! Dur dur.
<clears throat> Çok iyi gidiyordum. Neyse. Aa, nanam neyse. Şey, tam dükkana giriyorduk. Hadi bu da son maç olsun. Bir dakika. Aldınız mı? Oo, almış benim kral. Almışlar. Güzel. Şuradan şurada tam kazandık. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lan kayıttan çıkmıyor bu. Heh.